Ey dayanağı olmayanların dayanağı olan Allah'ım, ey sığınağı olmayanların sığınağı olan Allah'ım, ey zayıfların koruyucusu, helak olanların kurtarıcısı Allah'ım, sana zayıflığımızı, acizliğimizi şikayet ediyoruz Allah'ım. Gazze'deki kardeşlerimize acil yardım eyle, çaresiz kaldılar, aç kaldılar, susuz kaldılar, açıkta kaldılar, evlatsız kaldılar, anasız babasız, yetim kaldılar. Her türlü kötülüğe maruz kaldılar Allah'ım. Kardeşlerimize yardım et Allah'ım, yardım et Allah'ım. Onların bütün sıkıntılarını tez zamanda gider, feraha ulaştır Allah'ım. Düşmana karşı muhafaza eyle, zalimleri tez zamanda kahrı perişan eyle ya Rabbi. Müslüman kardeşlerimiz sayıca az olsalar dahi güç ver onlara, zaferi onların lehine çevir. Çünkü sen her şeye kadirsin. Allah'ım, Gazze halkına yardım eyle. Allah'ım, onları meleklerinle koru, rahmetinle koru. Onları sarıp sarmala, kuşat Allah'ım. Af ve inayetinle onları koru Allah'ım. Onların sırtını güçlendir, kalplerine sebat ver. Onlara huzur, barış, güvenlik, iman indir ya Rab. Kalplerine nur indir, kulaklarına nur indir, üstlerine, altlarına, sağlarına, sollarına nur indir ya Rab. Güçlü eyle, kuvvetli eyle ya Rabbi. Zalimleri kahrı perişan eyle ya Rabbi. Müslüman kardeşlerimiz perişan haldeler. Açlıklarını gider, susuzluklarını gider, merhametinle, rahmetinle onları kuşat Allah'ım. Bizler çaresiz kaldık, elimizden bir şey gelmiyor. Ama sen Rahimsin, Rahmansın, affedensin, affı çok seversin. Allah'ım, ne olursun Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Mazlumların yardımcısı ol Allah'ım, müminlerin velisi ol Allah'ım. Rahmetinle, affınla, cömertliğinle, kereminle, ihsanınla senden istiyoruz. Onların şehitliklerini kabul eyle, hastalarına acil şifalar ihsan eyle. Dertlerine derman ihsan eyle, sıkıntılarını huzura çevir ya Rabbi. Anneleri, dul kadınları, yaşlıları, yetim çocukları rahmetinle kuşat. Onların senden başkası kimsesi yok ya Rabbi. Yardımcısı da sensin, merhamet edeni de, vekili de sensin Allah'ım. Zalimleri zalimlerle vur, kafirleri ve din düşmanlarını Gazze'de mağlup, yıkılmış, helak olmuş şekilde çıkart ya Rabbi. Zalimlerin birliğini boz, topluluklarını dağıt. Gazze'den mağlup, yıkılmış, helak olmuş şekilde çıkart. Zalimlerin birliğini boz, topluluklarını dağıt. Gazze'ye düşmanlık ve nifak getirmek isteyenleri paramparça eyle ya Rabbi. Onları yok et ya Rabbi. Hiç kimseyi geride bırakma ya Rabbi. Ne olursun Allah'ım, şu anda bu duamıza amin diyenlerin, amin yazanların, amin diye içinden gelen Müslüman kardeşlerimin aminlerini boşa çıkartma. Dualarımızı kabul eyle. Tez zamanda zalimleri kahrı perişan eyle. Dualarımız kabul olsun. Allah'ım, ne olursun boş çevirme. Amin, amin, amin.